Bak abi ben Suri Suri. Suri Suri. Gelin abi gel. Abi Suri.
Abi biz Suri. Esad bize bom bom. Rak rak. Biz geldi Türkiye sığındık, siz bize tak tak. Olur mu böyle yapacak?
Araba gidiyor.
Kaçtı abi kaçtı.
Yusuf orada bak orada.
Abi iki kişi abi.
Çatıda.
Birisi Suri.
Geldiler geldiler geldiler. Bomba at, bomba at.
Aa merdivende indi.
Bomban yok mu? Ya gözünü seveyim, bir bomban yok mu ya?
Ha yukarı yukarı.
Tepede de var. Tepede de var. Araç geldi Yusuf.
Araç geldi araç araç. Abi Suri Suri.
Oğlum araç nereye?
Gel al onu. Gel abi gel gel buraya buraya. At, at.
Alo.
Suri abi Suri. Abi Suri Suri. Kaçalım abi. Suri kardeş kardeş.
Beni almadın, beni almadın.
Bu abi köpek var ya, yanında köpek var.
Çok kas.
Şu bandan ezine geçiyor abi. Olmuyor. Suri yok mu Suri?
Ya.
4 numara gitti. Ha buradaydı abi. Bu taraftaydı. Bu ben vurdum abi, ben vurdum. Gel gel. Abi Suri Suri. Ben Suri abi bak. Bak bak abi bu. Sayma bak bu Tarık var bende. Bak abi ben Suri Suri.